Evet, herkese merhaba dostlar. Yeni bir PUBG videosundan selamlar. Yanımda saplama Cesim var, kökleme Cesim. Cesim, neler hissediyorsun her zamanki olduğu gibi?
Abi çok iyi hissediyorum. Videolar evet, her zamanki olduğu gibi çok iyi hissediyorum abi.
Her zamanki olduğu gibi. TDK bizi evden aldıracak arkadaşlar yakında.
Abicim hadi atla, yap, yapıştır, bize de alıştır.
Yere. Başlıyoruz arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Ot yırtma challenge başlıyor arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlara birkaç tavsiyem var. Bağırınca çok korkmayın. Normal şeyler bunlar arkadaşlar. Yaptığım şeyleri tek tek söylüyorum. Adam vurunca it gibi bir yaklarım. Korkunca erkeksi çığlıklarım vardır arkadaşlar korkunca. Bunları bilin, korkmayın.
Bu arada ben de adamlara dalarken hayvan gibi böğürürüm arkadaşlar, haberiniz olsun.
<laughs> Evet, sıçar levimizi aldık arkadaşlar. Uf, yere. Adamlar geldi, Cesim yürü.
Ses ver abi.
Bir dakika. Birazdan soluklarınızı keseceğim günlerin.
556'ları toplayıp geliyorum abi.
Abi ne 556'mışı gel ya. Şimdi girek mi girmeyek mi onu söyle. Abi o bir reload yap ya, sen misin o?
Abi evet.
O neyle? Big Sim'i doldurayım ne diyeyim?
<laughs> Elinde kalazan var abi, onu dolduruyorum.
Kalazan. <laughs> Evet, dahre sapı gibi giriyoruz arkadaşlar. Nerede bunlar? Aa!
Merhabalar.
Aa burada. Zıng zıng. Zıng zıng. Bir tanesi gitti, haberin olsun.
Peki abi. Diğerinin sesi arkadan geliyor. Ben burada bekleyeyim abi. İstersen sen çık.
Birazdan vurunca derinlerden gelecek kardeş. Bir dakika şunu açayım hele. Üstünde olunca açılmıyor. Akıllı kapatmış ha. Sen Japonsun, akıllısın. Diğeri nereye gitti? Arkadaşlar çıkın hadi yere, uğraştırmayın bizi bak, daha işimiz gücümüz var. Yürü. Aa! Adam vurmuyor arkadaş. Vurunca üstten geri gelirler. Bir dakika. Böyle ıstırasın da geliyor ya böyle bu ucundan yani ha. Böyle sürünerek görünce. Nerede adam var la?
Orada ileride adam var abi.
Oho.
İşaret.
Oğlum şu fukarayı vur la.
Abi yattım.
La kim vurdu? Kim vurdu seni?
Önünde abi. Abi önünde.
Bir dakika geleyim abi. Bombayı çektim arkadaşlar. Hacı Bekir lokumu gidiyor. Zing. Tamam geliyorum.
Alırsın abi.
Kilodumu başıma geçirdim arkadaşlar. Dünyadan alıp vereceğim kalmadı, gireyim.
Tam önünde abi.
Nerede?
Üçüncüde abi, işaretimde.
Çık çık çık.
Seni bekliyor abi.
Çık. Karavalcan geldi, çık. Gitti.
Rahmetli iyi adamdı abi.
Rahmetli iyiydi ama bir kusuru vardı kardeşim. Cesimi vurunca rahat davranırdı. Bilmiyordu ki Mustafa götü kaybedecek.
Abi karşıdakiler bizi vurmasınlar. Abi bir bitmediler ya bunlar. Bak ta ilerideki atıyor ya.
Kardeşim bu memleketin bir kahvesi bir de kahvesi bitmez. Ha. <laughs> Ne sıkını? Hı?
Ben yedim abi.
Sana pink mi var ne oğlum, yarım saat sonra aklında.
Vallahi abi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, karı 98'i aldık, neşemiz yerinde, 4x'i taktık. Uf. Aa! Buradan ha.
Kemal'i söylersen geleceğim.
Geliyor adam, geliyor, vurdu beni demek istedim.
Abi ben Bixi çektim abi.
Aa burada burada.
Zomurdatacağım şimdi, gelsin. Geldim abi.
Allah'ından bul aşağılık.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Köpek. Vur kendini, Allah'ını seveyim.
Yedin mi lan? Yedin mi?
Dur onu öldürme. Onu ben ısırarak, kulağını ısırarak öldürecektim onu.
Gel abi.
Onu depikle, karnına depik atıp öldürecektim onu aşağılığı.
Biraz önceki konuşmanın Türkçe mealini arkadaşlara yapar mısın abi? Ben tam olarak anlayamadım da.
Oğlum mermi yemek çok kötü bir şey. Allah düşmanın başına vermesin. Gen şaşırın yani.
Allah şaşırtmasın abi.
Çok çok da şey etme yani kardeşim. Normalde yoğun bakımda olmam lazım. Yerde sürünüyorum yani.
<laughs>
Çok da ne dediğime takılma. Yani arkadaşlar M416'mızı aldık. Uf. La bunu alınca sanki sevineyim le. Sanki 10 yaşında bayramda 100 lira açlık arsın ya. Böyle götün başın bir olur.
Vallahi fark ettiysen fazladan 556'ları attım yere.
Ha. He?
Fark ettiysen fazladan 556'ları yere attım.
Hemen de aldım.
Abi alınmaz mı ya? Ya! Değil mi le? Hızlı koş ya. Gelsin bugün inşallah da tepeyi aşayım. Köyden indim şehre hele bak. Zıy! Ne diyeyim ile? Aa!
Abi adamlar burada.
Ya abi ben neredeyim? Ha geldi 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 sağda.
Adamlar burada önümüzde abi.
Sağda sağda sağda. Bir dakika canımı basıyorum.
Abi 70 70 yedi.
Götümüzde 4-5 delik var arkadaşlar. Sorun değil, sıvıyorum.
İki kişiler abi yere yatmışlar bak abi.
Sıkıntı yok kardeşim, alacağım.
İki kişi bak yere yatmış abi.
Bir dakika bir dakika.
Buradayız.
Öyle sıkması deli adiller. Öyle uzaktan daraması deli ha.
Bitireyim mi abi, bekleyeyim mi?
Bitir abi, niye bekliyorsun ha? <laughs> Kaçlandı. Beline yedi. Nasıl ama 6 leş.
Bence mangal yapmaya gelmişler. Sanki buraya yatmışlar çimenliğe.
Evet arkadaşlar burayı temizledik. Gördüğünüz gibi hiç bot gelmedi, ben görmedim. Siz gördüyseniz bilin. Yorum yazmayın, yorumu silerim.
<laughs>
<laughs> Eleştiriye açığım arkadaşlar, şey diye. Abi hepsi bot, kaldır. <laughs> Yorumu kaldır.
Arkadaşlar bu arada PUBG'nin 100. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Alta yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, şeklimiz var mı arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Arkadaşlar yürüyebiliyoruz mu? Yorumlarda yazın.
Evet, lootumuzu yaptık arkadaşlar. Karı 98 belimizde. M416 bilemedim. M416'yı dahre gibi belimize koyduk arkadaşlar. M162 ile sıksam bu kadar rahat bitmezdi yani. Allah belanı versin senin. O kurban oldum, Allah belanı versin.
Allah belanızı versin.
Adem Reis gibi geliyoruz arkadaşlar.
Abi bazen eskileri çok özlüyorum biliyor musun?
Neyi?
Eski anılarımızı, eski dostlukları.
Kardeşim bazen ben de eski dostlarımı özlüyorum ama sırtım aklıma gelince vazgeçiyorum.
Maga be.
Alana gitmemiz lazım arkadaşlar, yoksa biz içimize alacağız. Neşemiz yerinde. Nanca adam öldürmüşük le. O ne diyor orada? Ne diyor oğlum? Kahule.
Gidiyor sen.
Allah belanı, gerçek adamı ne? Sağda araba gidiyor. Kayamış, tamam.
Niye öyle dedin abi? O kadar şerefsizler miydik?
Abi oturur onlara şerefi anlatırdım ama kaybettikleri bir şeyi duymak ağır gelir kendilere. Adam var ha. Ya bir tane yedi. Baldır öldü. David Gamer yedi. Beline yedi, beline.
Nohut dürümünü adama tersten yedirirler kardeş.
Aynen arkadaşlar bundan sonra yeni bir challenge başlatacağız. Adamları kulağından vurma. Sadece kulağa sıkacak arkadaşlar. Adam lootlamaya gidin değil mi? Öyle şey gibi. Ne yapayım orada?
Sen de doğru söylüyorsun abi. Ne geliyorsa dosttan geliyor. Düşmanın bize gücü yetmiyor zaten.
Onu iyi dedin ha lan. Vallahi iyi dedin ha. Ne diyecektin? Evet arkadaşlar lootumuzu yaptık. M416 cebimizde. Güzel. 5 6'mız da var.
Sol tarafta sis var evin içinde.
Biraz karnımız aç oldu. O kadar da olur. Şu drop'a lak.
Araba var. Araba var abi.
Nereye? Oo!
O soldan yedik abi.
Aa!
Soldan yedik. Yer değiştiriyorum. Bak nasıl?
Çok iyisin ne?
Bir cambaz gibiyim abi ya.
Nerede adamlar?
Her iple oynuyorum.
Burada mı adam?
Buradaydı da bastı abi araçta. Dön abi.
Bir dakika bir dakika. Geniş alacağım, sen de genlerin içine al kardeşim.
Drop'a git abi. Drop'a git.
Sen görebildin mi adamları?
Yok. Yok abi göremedim.
Niye göremedin? Ne var lan? Bu ne ne? Almışlar yürü.
Üstümdeki 3 seviye yelek arkadaşlar sanayi tişörtü gibi oldu. Bir dakika şu parolumuzu çek neşemize bakacağız. Yeri bin yapıştıydık. Evet, alana girmemiz lazım arkadaşlar.
Sana zahmet bir nöbetçi eczaneye sür de ben de üstüme bir şeyler alayım ya. Sargı bezim kalmamış.
Sen beline şimdi mermi yedin ya, oraya bir yaka yapıştırmamız lazım ya. Esas da şu silikon dolgular var ya, ondan mermi yedin mi basak ama. Bizi bir süre şey etsin, idare etsin. Nerede var adam?
O arabayı alalım abi, işaretimdekini.
Nerede? Sağda araba var desen hani daha az heyecanlanırım. Nasıl olur?
Bence de ama heyecan bizim için artık bir aksiyon yani. Abi şu oyunda daha çıldırmadım. İnşallah karşıma güzel rakipler gelir de bir bağır atarım.
Hazır mısın? Bu şoförlüğüme de laf ettirmem ha.
Abi
Kafanın torpidoya vururum senin yanına, bir şey deme.
sür abi önümüze.
Ha! Adam var, yapıştır kendine. Dara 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 dara.
Allah!
<laughs> Ne geldi değil?
Geldiler. Arkasına dön, arkasına dön.
Dur, dur dönüyorum.
Diğer silah çek.
Ya vursana.
Aa, ben deliyim lan.
<laughs> Evet arkadaşlar indik.
Durma abi, durma. Durma, durma, devam et.
Vur. Nereye gitti lan onlar?
Abi sana bir soru sorabilir miyim? Sen şimdi niye kafa attın oraya durdun?
Evet. Hayatta bazen durup etrafa bakmak lazım.
Ya peki adamlar da durup bu samanları ateşe verseydi ne yapacaktık?
Oğlum yangın görseler akılları gidecek ama sorsan hepsi ateş. Sıkıntı yok yani. Geçeceğim yana.
Yana geçtim abi.
Lan. Bu ne oğlum?
Oh abi ben böyle seyahat etmeyi çok severim abi.
<laughs> Sana gün doğdu ama.
<laughs> Abi ben sana öğretiyorum abi.
Oğlum ben seni niye kucağında gideyim ya? La dara şunları dara.
Bak kucağımdan ben çıktım şimdi, gördün mü? Gelin lan buraya.
Bir bacağın gene üstünde ha benim.
Arkadan buggy geldi abi. Buggy'ye sür, buggy'ye sür.
Yapıştır kendine, dur bir dakika arkadaşlar kafam karıştı. Oğlum bu ne, Need for Speed mi oynuyor? Bu ne, herkes arabada ne?
Allah!
Vur vur vur. Hı.
Bunlar bitti, sür abi, sür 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 sür.
Aldı mı?
Devam et, devam et.
Adamsın sen.
Öndekine bas abi. İn lan aşağı.
Vur, yapıştır bunlara vur.
İn aşağı.
Hı. Ay, yedim. Yedim yedim yedim.
Ah düştüm abi.
Ama eşim siz nane yemediniz mi? Cesimi düşürmek şimdi. Hı? Bir dakika. Kitimi basayım da. Gerçekte mermi yesem bu kadar belki canım yanmayacak ha. Oğlum ne oluyor lan? La bu nasıl bir oyun? Herkes niye arabada? Azdan sıçtı mı Vin Diesel seni? Gel ya buraya gel gel. Allah sizi belanızı vermesin bile.
115'teki binanın 3. katında abi.
Kardeşim iyi misin? Dokundular mı lan sana he? Dokundular mı sana? O diğer adamı niye vurmadın? Öldü mü lan o? O kasa mı adam mı? Adam onu çözemedim.
Birazdan kas olacak abi arkadaş.
Domates kasası ya. Sisli mi lan? Vallahi acıdım o kendine. Nerede bu adamlar lan? Nerede?
Orada abi. 3. katta.
Aa çıktı. Çe! Onu ise ama Ferci orada ha. Aşağı yarım inerdi yani. Ölmüş de bu adam. Of.
Abi adı ne kadar güzel.
Şifa olsun.
Adı ne kadar güzel. Serdal.
<laughs> Serdal mı? Gel. Hadi çık. Yürü. Onlar da lan ekmeğini yediler ha. Başkası vurdu. Cesim bas.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Oğlum kim vuruyor lan bunlar? Allah tarafından mı ölüyor bunlar?
Adam alana gitti abi ya. <laughs> Mermiler boşa gitti.
Ya kime sıksam yeşil duman çıkıyor. Bunlardan da çıkar mı acaba? <laughs> Arabanın dirseğine değdi yoksa yamulurdu ha. Yamulurdu. <laughs> Vah vah vah.
İleride bir adam daha var. İleride bir adam daha var abi.
Götlerini ateşe düşürdük arkadaşlar. Kime sıkın? Akgey. Gel buraya gel gel. Nereye gidin? Nasıl düşmedi lan bu? Arkadaşlar Toros'u alıp yavaş yavaş basacağım kendilere. Yani adamların... Oğlum benim hele şu üstümdeki şeye bak, çelik yeleğe bak.
Çul çapı dolmuş ha.
Çapıt kimin olmuş namusuma. Kardeşim yeni planımız şu. Konteynere doğru ilerleyecek, tamam mı? Sana külotlu çorapla jartiyere girecek. Sen dans edeceksin, tamam mı?
Day and night, yeah. Ara beni şari olurum müsait.
Dans ederken diyecekler ki bu iş tamam diyecekler. Gelecekler. Yolda gelirken de karı çekip beyinlerini patlatacağım. Nasıl? 10 numara plan değil mi?
Planın hepsi güzel de başka bir şarkı çalsa daha iyi değil mi? Kilotlu çorap falan uyar da şarkı birazcık sarmadı sanki.
Külotlu çorap uy, şarkı uymuyor yani.
Evet abi.
Her şey tamam. Ahmet Kaya koyak işte seni o.
Abi Aleyna Tilki'den başka dinlemem abi. O yüzden bana Aleyna Tilki aç abi.
Evet arkadaşlar basıyoruz adamlara. Son bir adam kalmış le.
Abi dur dur, kilotlu çorap daha giymedim.
Oğlum sen ne kadar meraklımışsın lan külotlu çorap giymeye.
Ya abi giy dedin. Plan dahilinde değil mi?
Ya sabır yallah.
Abi adam öndeki evde.
Arkadaşlar bir tane parolumuzu çek. Allah etmesin depik girik. Canımız da olsun geri. 230 tane mermimiz var. Gelişi güzel sıksan da bitmez bence. Oyun alanı 10 saniye içinde daralacak arkadaşlar. Hadi moğol yeri çık. <laughs> Yere. Hadi işimiz gücümüz var. Hadi yeri videoyu çek bitirek de gidecek ya.
Yazık, yazık kıyamıyorum da.
Ne?
Yazık kıyamıyorum bak, vurmuyorum ha.
Abi size çıksan. Aa! İyi güzel çırpınıyor. Sevdim. Allah senin belanı vermesin ya.
Allah senin bin belanı versin.
O kadar da hevesle geldim lan buraya. Yakışmadı kardeş. Yakışmadı. Evet arkadaşlar yeni favori hareketim. Gözüne bak. <laughs> Ya sabır Allah ya.
<laughs> Tarkan'ın filminde.
Şey, <laughs> Tarkan'daki kötü adam. Oğlum ne kadar korkuyordum lan ondan. Altıma sıçıydım ha. Tarkan dövüşü ya ben gengemiyim ama böyle.
Arkadaşlar bu arada özel bir yeteneğimi keşfettim. Size onu takdim etmek isterim.
Ne?
Öyle.
<laughs> Adem Reis'e birdenbire dönüşebiliyor arkadaşlar.
Öyle.
Fazla uzatmadan sanki hiç uzatmamış gibi. Bir PUBG videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize popüler davranmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Hızlan. Şera!